İhsan Arslan A K P'li isim, Diyarbakır eski milletvekili, şöyle bir cümle kurdu. on beş Temmuz kimyamızı bozdu, can havliyle FETÖ'nün yargıdaki taktiklerini kullandık. Biz demiş oluyor. Biz dediği A K P. on beş Temmuz kimyamızı bozdu A K P'nin. Halkın Kurtuluş Partisi bu açıklama sonrasında suç duyurusunda bulundu. Önemli. Aslında pek çok konuda yapılanlar, söylenenler, artık dikkatten kaçanları yakalayan parti Halkın Kurtuluş Partisi. Ee, İhsan Arslan'ın sözlerinin A K P FETÖ işbirliğinin ispatı olduğunu söyleyerek suç duyurusunda bulundular.
Ve halkımızın çıkarlarını esas almadan
Halkın Kurtuluş Partisi hesaplarından yapılan "Biz suç duyurusu yapmazsak kimse harekete geçmiyor. Bir kez daha görev bize düşmüştür" ifadeleriyle A K P'li Mehmet İhsan Arslan hakkında suç duyurusunda bulunulduğu açıklandı.
Mutlu etmişti, onurlandırmıştı.
A K P'nin kurucularından olan eski A K P Diyarbakır Milletvekili Mehmet İhsan Arslan, B B C Türkçe'nin sorularını yanıtladı. Arslan, on beş Temmuz kimyamızı bozdu. Can havliyle FETÖ'nün yargıdaki taktiklerini kullandık ifadelerini kullandı.
Biz bunları Kemalistlere karşı kullandık, işbirliği yaptık diyenlerin.
Halkın Kurtuluş Partisi avukatları söz konusu açıklamanın ardından silahlı FETÖ terör örgütü üyeliği suçlamasıyla Arslan hakkında suç duyurusunda bulundu. Konuyla ilgili H K P Genel Merkezi FETÖ'nün siyasi ayağı biz buradayız diyor. Ancak biz suç duyurusu yapmazsak kimse harekete geçmiyor. Bir kez daha görev bize düşmüştür. Başlıklı açıklama yayınladı. Açıklamada Ankara'da Cumhuriyet'in savcısı kalmış mıdır? Hep beraber göreceğiz ifadelerine yer verildi.
atlatacak bir takım nispi değişiklikler peşindeler.
H K P açıklamasında suç ikrarı niteliğindeki sözlerin sahibi A K P'li olmayan biri olsa aynı gün iddianame düzenlenirdi. Çünkü A K P, FETÖ'lü ortaklığının ve etle tırnak gibi kaynaşıklığının üzerini örtmek istemektedir denildi.
Bu beni çok
A K P eski milletvekili Mehmet İhsan Arslan, geçen günlerde yaptığı açıklamaların ardından partisi tarafından oy birliğiyle disipline sevk edilmişti.